Evet arkadaşlar, tekrar beraberiz. Ee, ilk videoyu yayınladım. O sırada ikinci liste için oyunları da hazırladım. Dilerseniz başlayalım. Tabi bu arada kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı ve de yorum yazmayı unutmayın. İlk oyunumuz arkadaşlar Tokyo Kanada X. Kendisi bir e, Japon R P G oyunu. Anime e, kıvamında diyelim. Şöyle bir görüntü gösterebilsem. Arkadaşlar eğer Persona'yı almaya gücünüz yoksa, bütçeniz uymuyorsa, Persona oynayamıyorsanız veya da Persona'yı bitirdiniz, onun kadar kaliteli olmasa da bir alternatif arıyorsanız bu oyunu kesinlikle öneririm. Bunu da bir herhalde bir dört beş saat kadar deneyimlemiştim. Gayet keyif aldım. Hani yabancı dil sıkıntısı yüzünden e, bıraktım ancak kesinlikle kaliteli bir oyun. yüzde seksenlik bir indirimli arkadaşlar. on sekiz nokta kırk T L. İkinci oyunumuz Gujian üç. Kendisi bir Çin oyunu. yüzde ellilik indirimli arkadaşlar. yirmi beş T L. Oldukça iyi, oldukça kaliteli. Yani şaşırtıcı derecede kaliteli bir oyun. Hani bazı görevleri biraz insanı sıkabilir. Ee, özellikle bazı yan görevleri insanı gerçekten sıkabilir. Ancak onun haricinde grafikleri, hikaye sunumu, e, oynanış mekanikleri gayet güzel, gayet hoş bir oyun. Tavsiye ederim. Ve yine Resident Evil Revelation iki. Neredeyse her indirim videomda olduğu gibi yüzde altmışlık bir indirimli arkadaşlar. yirmi dört T L'ye Deluxe Edition'ı, bunların hepsini alabilirsiniz. Remember Me yüzde seksenlik bir indirimli arkadaşlar. on altı nokta otuz T L Cyberpunk temalı bir aksiyon, hani hack and slash oyunu da diyebiliriz ya da beat 'em up, nasıl derseniz, nasıl tercih ederseniz. Güzel bir oyun, keyifli bir oyun. Kendi kombolarınızı oluşturabildiğiniz bir oyun. Yani belli bir komboya bağlı kalmıyorsunuz mücadele ederken. Hareketleri kendiniz sıralamaya koyup kendi kombonuzu oluşturabiliyorsunuz. Hikayesi de fena değil. Far Cry iki bitirdiğim tek Far, Far Cry oyunu. Ha, bu arada bir önceki videoda demiştim, e, Far Cry iki ile ilk, e, Xbox özel iki Far Cry oyunu hariç hiçbirini bitirmedim demiştim. Assassin's Creed'leri de oynamadım demiştim. Ancak hani aslında tam olarak oynamadım değil, hiçbirini bitirmedim arkadaşlar. Yoksa muhakkak bir saat, iki saat, beş saat neyse deneyim ettim. Hani benim oynamadığımdan kastım şey, e, bitirmedim. yüzde yetmişlik bir indirimli arkadaşlar. on üç nokta kırk dokuz T L. En gerçekçi Far Cry oyunu. Bunu bir kere net bir şekilde söyleyeyim. Grafiksel olarak da eğer grafik takıntınız yoksa sizi çok, e, rahatsız etmez. Dragon's Dogma Dark Arisen.
Şöyle bir video göstermeye çalışalım. Tabii oynanış kısmından varsa. Biraz Skyrim'e benzeyen ancak combat kısmı, e, ondan çok daha keyifli olan. Ancak hani görevler yan olsun, ana hikaye olsun onun kadar kaliteli olmayan bir oyun. Ama o oyun arkadaşlar kesinlikle güzel, onu söyleyeyim. E, ben bunu da bayağı bir oynadım ama harita, e, oyunun harita dizayn, harita sistemi beni çıldırttı ve maalesef bıraktım. yüzde yetmişlik bir indirimli arkadaşlar otuz T L'ye, e, edinebilirsiniz. Kesinlikle bir şans vermenizi isterim. Hani ben daraldım harita olayı yüzünden. Hani göreve gitmek, görev nerede anlamak biraz sıkıntıydı. Onun haricinde taş gibi oyun. Unsighted arkadaşlar kendisi bir aksiyon macera oyunu. Bağımsız küçük bir oyun. Güzel tatlı bir oyun arkadaşlar. Piksel grafikli. Hoş bir oyun. Tam piksel grafikli denemez de yani o tarz bir oyun. yüzde yirmilik bir indirim arkadaşlar. Ufak bir indirim ama indirim indirimdir. yirmi beş nokta altmış T L. Hani türü sevenler bir göz atabilir. Zombi. E, kendisi arkadaşlar adı üstünde bir zombi oyunu. yüzde yetmiş beşlik bir indirimde yirmi iki nokta yirmi beş T L. Hani hikayesi çok çok mu iyi? Hayır. Ee, oynanış mekanikleri çok çok mu iyi? Hayır. Ancak ben atmosferini, oyunun atmosferini, ağır gidişatını seviyorum. Bir göz atabilirsiniz. Yani bayağı ağır ilerleyen bir oyun. Shenmue üç arkadaşlar bir efsanenin geri dönüşü diyebiliriz. yüzde seksenlik bir indirimli arkadaşlar. Yalnızca on T L. Hani bilmiyorum insanlar Shenmue üçten ne bekliyordu? Yani G T A kıvamında veya da, e, Sleeping Dogs kıvamında bir şey mi bekliyordu? Ama şöyle bir şey yapalım. Tabii günü, günümüzün standartlarında yine de oldukça vasat bir oyun. Ancak hani Shenmue bir ve iki oynamış insanlar oynayabilir. Yani onları çok da etkilemez. Direkt bir oyuna girişen insanlar, yani Shenmue serisini oynamadan direkt bu oyuna giren, giren insanlar tabii ki sıkılacaktır. Yani on T L'ye bir deneyebilirsiniz. Dragon Star Warrior arkadaşlar. Kendisi bir aksiyon, rol yapma, anime, o türde bir oyun. Direkt videosunu açalım yine. Oldukça tatlı, oldukça şirin bir oyun. Görüyorsunuz zaten böyle anime kıvamında da bir yapısı var. yüzde yetmişlik bir indirimli arkadaşlar. on sekiz nokta otuz T L. Made of ee, nasıl okunur burası? Şimdi buraya şey olmasın ya. <laughs> Burayı okumayayım arkadaşlar. Yanlış telaffuz edebilirim. Made of bilmem ne işte. yüzde altmışlık bir indirimli arkadaşlar. on altı T L. Kendisi bir macera korku oyunu. Hemen video açalım. Az çok ne oluyor bir görün. Tabii ben burada çok kısa gö- gösteriyorum. Yani her videomda diyorum. Açıp YouTube'dan detaylı bakın.
Die Hunk, Die Hunk diyorum ya. Die Young Genç Öl. yüzde yetmişlik bir indirimli arkadaşlar. dokuz nokta altmış T L. Kendisi açık dünya, macera, hayatta kalma türünde bir oyun. Bu da yanlış hatırlamıyorsam birkaç defa önerdim diye hatırlıyorum. Yine gayet hoş, gayet keyifli bir oyun arkadaşlar. Parasını kesinlikle, orijinal parasını bile, yani otuz iki T L'yi bile zaten kesinlikle hak ediyor. dokuz altmışı hayli hayli hak ediyor. Child of Light kendisi bir rol yapma oyunu. Hemen yine resim. Bir iki resimden gösterdim mi? Neyse bunu geç artık neyse. İşte böyle bir oyun arkadaşlar. yüzde yetmişlik bir indirimle yirmi nokta otuz dokuz T L. Lara Croft and Guardian of Light. Ee, nasıl diyelim, hani kuşbaşı kamerası <laughs> diyelim, hani ona kuşbaşı bakışıyla oynanan bir aksiyon shooter oyunu diyebiliriz. Ha, tabii platform öğe-, öğeleri de var. Burada görüyorsunuz ya da göremiyorsunuz. Çok küçük gözüküyor ama karakterler. Güzel bir oyun. Bunu da bir beş altı saat kadar oynamıştım. yüzde seksen beşlik bir indirimle iki nokta yetmiş T L arkadaşlar. Yani bayağı uygun bir fiyat. Fight Angel Special Edition. Kendisi yine biraz içinde çıplaklık unsurları da barındıran bir dövüş oyunu. Dead or Alive'ı seviyorsanız, o tarz dövüş oyunlarını seviyorsanız bu oyunda arkadaşlar size gelsin. Çok hoş karakterler. Neyse geçelim. Fiyatını söylemiş miydim? yüzde altmışlık bir indirimle on iki nokta seksen. D M C Devil May Cry Complete Pack arkadaşlar. yüzde yetmiş beşlik bir indirimle sadece yirmi T L. Ana oyun var içinde. Vergil Downfall D L C'si var. İşte siyah silah D L C'si falan onlar var. Gayet uygun bir fiyat. Gayet kaliteli bir oyun arkadaşlar. Kesinlikle hack and slash sevenlere tavsiye ederim. Ken and Lynch iki Dog Days. Kendisi bir arkadaşlar third person kamera açısını kullanan shooter oyunu. Çok kaliteli bir oyun değil. Hani vasatı anca zar zor geçen bir oyun. Ancak bir nokta seksen T L'ydi arkadaşlar. Eğer third person shooter oyunlarını seviyorsanız bir göz atabilirsiniz. Yani bu parayı da hak etmeyecek bir oyun değil yani. Kerameti bir seksen. Lampad arkadaşlar. Ee, keşif, Metroidvania falan işte görüyorsunuz. Bu tarz bir oyun arkadaşlar. Aslında biraz mobil oyun kafasında ama vakit geçirmelik, çerezlik, eğlencelik bir oyun ki fiyatı da zaten sadece bir nokta on beş. Zaten tam fiyatı da iki nokta onmuş. Böyle kafa dağıtmalık bir şey istiyorsanız dediğim gibi mobil oyun kıvamında bir oyun. Mini Ninjas bitiremesem de zamanında, e, severek oynadığım bir oyun. Macera, aksiyon, ninja, gizlilik her şey var. Tabii çok ciddi bir oyun değil. Öyle ninja minja deyince de zaten ekranda görüyorsunuzdur resimleri.
Ee, video yok muymuş? Video yok. Bir bakın, bir araştırın arkadaşlar. Belki hoşunuza gidebilir. yüzde seksen beşlik bir indirimde iki nokta yetmiş T L sadece. Dungeon Siege Collection arkadaşlar. Ee, bu üç oyunun tamamı. Bu da D L C galiba. Aynen D L C. üç oyunun tamamı bir de bu D L C ile beraber sadece dört nokta altmış beş T L arkadaşlar. Yani Diablo tarzı oyunları seviyorsanız şuradan bir tanesini tıklayalım bakalım. Video var mı? Video yok ancak oynanış olarak bildiğiniz Diablo kıvamında bir oyun. Tabi bunun kadar kaliteli olmayabilir ama asla kötü bir seri de değil. Toplamda kaç lira diyordu? dört altmış beşe üç oyun bence mükemmel bir fiyat. Chorus arkadaşlar kendisi aksiyon macera türünde bir oyun. Tabi biraz farklı bir oyun arkadaşlar. Şöyle göstermeye çalışayım. Yani aksiyon macera deyince elinize silah falan almıyorsunuz. Şöyle bir şey. Yani bir uzay savaşları falan nasıl desem. Yani yazın YouTube'a bakın işte. Hatta demosu da varmış. yüzde yirmi beşlik bir indirimle kırk beş nokta yetmiş beş T L. Ha, bunu da belirteyim. Hani türü haricinde para vermeye değer bulmadığım hiçbir oyun arkadaşlar size önermiyorum. Yani onu da bilin. Hani burada oynamadığım oyunlar olsa bile en az bir beş on dakika YouTube'da araştırıyorum. Bakıyorum nedir ne değildir. İncelemesi varsa kabataslak bir incelemesini okuyorum. Yani sonuçta burada gösterdiğim her oyunu oynama ihtimalim yok. Ancak kesinlikle maksat hani videoyu doldursun da ne olursa olsun gibisinden bir düşünce tarzına kesinlikle sahip değilim. Dediğim gibi hani türü, ha, e, türü ya da fiyatı bana pahalı geldiği için almıyorumdur, oynamıyorumdur. Ya da daha önce oynamışımdır. Onun haricinde kesinlikle, e, kendim oynamaya değer görmediğim hiçbir oyunu size önermiyorum. Forgotten Anne arkadaşlar kendisi iki D bir platform oyunu ki hikayesiyle de ön plana çıkan bir oyun. Oldukça tatlı, oldukça güzel bir oyun arkadaşlar. Sunumu, grafikleri yüzde altmışlık bir indirimde on iki nokta seksen. Eyvah, benim çamaşır makinesi bağırmaya başladı arkadaşlar. Hızlı geçeyim yoksa video gidebilir. Gerçi sustu. Tamam. Biraz antika bir çamaşır makinesi var. Ee, ne diyordum ya? Million Arthur Arcana Blood arkadaşlar. Direkt video gösterelim. Çok güzel bir dövüş oyunu arkadaşlar. Ee, biliyorum ülkemizde genellikle Mortal Kombat, Tekken, ee, Street Fighter falan bunlar biliniyor. Halbuki bunların haricinde de bir milyon tane arkadaşlar güzel dövüş oyunu var ki bu da onlardan biri. Hatta buraya King of Fighter'dan sevdiğim karakter olan Yori'yi de koymuşlar. Güzel, keyifli bir oyun arkadaşlar. Eğer farklı bir dövüş oyunu arıyorsanız yüzde yetmiş beşlik bir indirimle otuz yedi T L'ye deneyebilirsiniz. The Way arkadaşlar kendisi bağımsız bir aksiyon macera oyunu.
İşte böyle bir oyun. Yani göstermek anlatmaktan daha kolay oluyor çoğu zaman. yüzde doksanlık bir indirimli arkadaşlar iki nokta kırk T L. DuckTales Remastered. DuckTales'in adı üstünde remastered edilmiş hali. Oldukça güzel bir platform oyunu. Eski haliyle arasında çok ciddi fark var yalnız arkadaşlar. Çok ciddi fark var. yüzde yetmiş beşlik bir indirimli arkadaşlar on nokta yirmi beş T L. Ve son oyunumuz The Free Ones. Hemen yine video varsa videoyu göstereyim. Kendisi görüyorsunuz macera, parkur, üç D platform öğelerini taşıyan bir oyun. Güzel bir oyun. Farklı bir deneyim. yüzde yetmişlik indirimde de arkadaşlar beş nokta elli beş T L'ye sahip olabilirsiniz. Tamamdır arkadaşlar, bu hafta sonu, e, sizlere önereceğim oyunlar da bunlardı. yirmi beş tane falan bu videoda. yirmi beşte bir önceki videoda vardı. elli civarı oyun. Umarım beğenirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Discord kanalıma gelirseniz de açıklama, açıklama link şey ah, açıklama kısmında zaten linki var. Gelirseniz de sohbet ederiz, takılırız, eğleniriz. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.